Bu arada Erangel 2-0 abi. Neredeyim? Alo. Ne oluyor? Lan ne oldu? Arkada. <clears throat> Aa lan ne oluyor sesime? Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yeni bir PUBG videosuyla sizinleyim. Bugünkü videomuz 1 vs 4. Solo vs Squad. Böyle değiliyormuş. Herkes ondan yapıyor. Ben de bir yapayım, şansımı deneyeyim diyorum. Herhalde bu 60. girişim çünkü fena bir yerde gaza gelip ses duyuyorum gibi geliyor. Benim kendi sesim olamaz herhalde. Neyse. Sürekli bootcamp'e atlayıp aslında bazı sonuçlar da elde edip ölüp durdum. Hani videonun devamı çıkmadı. O yüzden sildim. Bu arada M762 alacağım ya. Bu el canım çekiyor valla. Abi ben şöyle bir şey yapıyorum. O nereye sıkıyordu lan? Bot bu da. Öl artık. Bu bot, bu da bot olması lazım herhalde ama emin değilim şimdi. Bir saniye. Bottur ya. Kesin bottur. Botlar birbirine mi sıktı şimdi? Ne oldu? Çünkü burada adam yok. Atladığım yerde zerre adam yok. Aha yine ses duyuyorum. Ses duyuyorum. Yılan yapma kendini, çık ortaya. Libya. Bay bay. Vay anasını. Aga Libya gelmiş bizi vuruyor be. Tamam güzel, mermimizi yeterince toparlayabildik. Buradan 3 tane leşçiğimiz de var. Bunlar hep şeyden izleye izleye. İsmi neydi? Şu an Barış abi. Barışçı'yı izleye izleye böyle konuşmaya başladım yeminle bak. Şimdi adamı da seviyoruz. Videoları falan güzel. Bağımlılık yapıyor. Burada daha fazla kişi yok herhalde. Değil mi? Yoktur. Var mı psikopat? Benim gibi buraya atlayan. Hop. Alo. Tamam yok. Aha minnak araba.
Oh. Aa, kapısı açık. Kapısı... Ya abi artık başımdan gider misin? Bu kırmızı alanı adam olan yere veriyormuş. Beni adamdan saymazsam burada adam var o zaman. Heh. Bot bu ya. Bota mı verdin alanı? Şu beyaz daha çok hoşuma gidiyor. Ama alamadım. Niye? Neyim var? Oh, var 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 var. Bota bak, benim kombini yapmış. Birisi çıkar mı buradan daha fazla? Yoktur herhalde ya. Az önce çekim yaparken öyle bir an oluştu ki abi mermim bitti. Hani yaklaşık bir 6 tane üçleşim var. 3 tanesi yerde. Son adama mermi bitti. Daha oyunun başı. O beni bayağı sinirlendirdi. <laughs> Videoyu sildim sinirden. Sonra ondan gaza geldim. Bootcamp'e atladım. Yok ettiler beni orada. Ondan sonra işte <clears throat> videoları sile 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 en son buradayız. Bu silinecek mi acaba? İnşallah silinmez de izler olursunuz ya. Bir grubu indirdiler herhalde. 12 kişi kaldı. Hala sıkıyorlar. Yok. Aa, lan lan lan. Aha, adamı gördüm. Bana doğru rushlıyor. Yukarıda. Yemezler. Onu yemezler. Yemezler onu. Ölmek istemiyorum. Hayır. İkili ateş arasında kalmayayım. İkili ateş arasında kalmayayım. Abi adam bulamadan nasıl geçiyor ya? Terledim, sinir oldum, şey oldum. Ve canım sıkıldı artık hani. Ne o? Bir adam tamam iniyor. O nereye gidecek? Şöyle mi geliyor? Nereye gidiyorsun oğlum?
Uf, hay orman macerasına ama. Oğlum çok canım sıkıldı ya. Allah. Gidiyorum ben ya. Demeyeceğim değil mi? Ha, gittim. Bir de müzik çalıyor kafamda. Ne var? Kamp Bravo'ya atlayacağım direkt. Hatta ben direkt gidiyorum. Siz benim uçağa, ben Kamp Bravo'ya gidiyorum. Bu ne arkadaş ya? Alma beni uçağa da istemiyorum uçakmış. Gidiyorum oğlum ben yürüyerek. Alma lan uçağı. Alma uçağı oğlum. Hay anam. Mangal var. Kamp Bravo var. Şu en uca atlayacağım. En uca dedim, nereye işaretledim bir saniye. Yapacağım ya. Allah. Ben bu challenge'ı yapacağım. Yapmadan gözüme uyku girmez. Yok. Bir an önce bitsin. Çünkü daha araştırma yapmam gerekiyor. Ödevim var. Hadi aslan parçası hadi. Hadi son son hadi. Hadi son olacak bu bak. Başaracağım bunu da. Kimse indi mi? İnmedi. Nereye iniş yaptım? Ben ne tarafa iniş yaptım? Heh. Bomba adamın kafasına atarım. Oh Thompson ver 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 ver. Artık her şeye okeyim. Akrep güzel. Daha ne olsun? QBU. Vay. S12K geç. Geç. Thompson. 3x ver. Başka biri indi mi lan? Vallahi indiyse sıkacağım. Hatta bak. Bir tur sıktım, belki birisi duyar gelir falan. Nereye gitti oğlum bu adam? Ya gitme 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 gitme. Hani kapışıyorduk. Bot bile gelmiyor. Adam gitti. Aha, aha bot. Allah uğraşamayacağım. Neymişsin? Ev. Aa. Dur lan. Hatta seni yumruklaya yumruklaya. İlk düşmanımsın. Sen yaparım bu kıyasını. Niye yapmayayım ki? Değil mi? Bir reload, reload silahları alan gelmiş.
Alan gelmiş, alan gelmiş. Alan geldi. O vurduğum acaba ileride beni bekler mi? Evler var şurada, o yüzden hiç güvenmiyorum oraya aslında ama olsun, yine de gideceğim. Şu tarafta kimse var mı? Yok herhalde. Aha. Hadi bakayım çatışmaya doğru. Ne? Dur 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 dur. Abi yavaş sıkın birbirinize. Ben de geliyorum oraya. Oo, AVM sesi mi duydum ben orada? Adamlar nerede? Hı hı, gördüm. 2-7. Alana doğru gitmem lazım biraz. Adam değilmiş. Yanlış adam. Fena çatışma dönüyor burada. Kendimi şöyle savunabilirim. Oy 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 yok etti. Alan burada değil. Şu an görünür seviyedeyim. Şunu iç. Şunu iç. Adam geliyor. Altın 2 bir de. Altın 2 yani. Yapacak bir şey yok. Moralim bozuldu ya. Allah. Lan kendine gel. Heh. Sakin, çökme. Bir şeyler oldu sana. Moralim çok bozuldu. Bir moral düzeltme maçı atayım istedim ya. Ama yine takımlı kalmış. Yani takımlı da oynayacağım. Bu arada Erangel 2-0 abi. Neredeyim? Alo. Ne oluyor?
Lan ne oldu? 8. oldum. Sen ezan da okunuyorken arkadaşlar anladım ki bugün bana bu oyun kazandırtmayacak. <laughs> Bir dakika. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Neyse. Daha fazla bug görmeyeceğiniz bir hayatta size başarılar dilerim. Ben bugün kötü oldum ya. <laughs> Neyse. Öf, toparlan. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atmayı unutmayın. Bana kalsa ben dislike atmıştım şimdi. Bak bak bir de ses geliyor. Abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Daha fazla sinirlerim oynamasın benim de.